Oğlum bu ne?
B'de bayağı var abi.
B bayağı. Çünkü B ilk gelecekleri nokta.
Dur gelmedi geldi. Öyle kaçtım ya.
Karşıya da dörtlü adam veriyor ha. Eren.
Arkam gelmiş lan.
Aynen şimdi fark ettim ben de. Nickli oluyorlar.
Oğlum B'ye neden böyle bir girme şekli ya?
Ve hep genelde beni onlar vuruyor.
B gitti anasını satayım.
Geldim geldim.
Tamam. Böyleyiz abi.
G G B.
Evet, tuttum ben B'yi.
Sağdan gelecekler. Ya bu elektriği kim atıyor?
Vur artık şuna ya. Ha.
İki buçuk dakika dayanırız lan.
Ha yanlış yere gidiyorum.
Arkadan vurdu ya.
Oy B'yi basıyorlar ha.
Oha, nasıl verdik B'yi?
Oha.
Buradayken nasıl gitti lan?
Abi o ön taraftaki yerde olmanız lazım.
Ön taraftaki de işte ortalarda durmayaydık ya.
Mavi yerinde. O biraz oyunun şey map açısından çok saçma olmuş.
Üç
Oraya tutamazsın yani savunmadayken.
Ya birinciyi vereceğimizi biliyorum zaten de.
Her türlü.
Yukarıda sniper alabilirsiniz hazır. Yukarıda sniper iş yapıyor. Ben dört K'yı geçtim de.
Bende ne var görüyor
dokuz kill strike attık amına koyayım öldük ya.
musun? Oha ya.
Bu abi çok saçma bir hero olmuş bu ya. Hiç yaramıyor. Ama Assault'la bile daha iyi. Hı. Valla Assault'la daha iyi oynuyorum.
Oha, A gitmiş.
B'de kimse yok.
A gidiyor. A, A'da kimse yok esas. Ben diyorum bu adamlar nereden geliyor?
Aa, nasıl ölmedi lan o herif?
Son range'i koruruz herhalde ya.
Oğlum kaçmamız lazım buradan ya.
Kaçın.
Fall back. Seri savunacağız. Aa burası çok. İki taraflı olan yani burası sadece.
Önümdeki kalkan açan kim? Vali Burak.
Ben
Sık artık şuna be ya.
Alttalar genellikle. A'nın içinden çıkmayın. B'ye de aynı şekilde B G G.
Oğlum bu ne ya?
B G G yani. Tuttun mu kanka B'yi? A'yı tutun, B'ye gidiyorum ben.
A'yı tuttum.
A'da ben varım abi, siz B'sin.
B'ye mi gidelim?
B'ye gidemiyoruz ki B. Yetişirsem gideceğim abi. Kylo Ren'i alırsam Max Player diyor. Kim çekti abi?
Ben ben varım ben varım.
Tamam, ben de Paşa'yı çektim.
Pajma da güzel ya. Ben Pajma çekmek istedim, Pajma'ya başka bir şey. Oo. Shit. Tamam neyse onu öldürdüler. Ali Burak abi Hero çözmüş ya.
Öldüm ama.
Ben oynayamıyorum.
Neredesin abi?
Vallahi şuradan sokmamaya çalışıyorum. Ali Burak abinin kalkanından adama sıkamıyorum.
Oha.
<laughs> Yusuf abiye bak.
Analarını tikin.
Sıçtım ağızlarına.
Ya roketini s**. İçeride abi, içeride bir tane var. Let's go fucking.
A'dan çıkmayın. A'dan çıkmadan oynayın. Yukarıyı temizleyeceğim ben.
<laughs>
<laughs> Anasını avradını. <laughs> Çok zevkli. Gençler bir dahaki tur bunun birazcık daha bir farkıyla geliyorlar. Abi nereden geliyorlar bilmiyorum.
Öldüm ya.
Ben gene düz ön kapımı tutayım. Nasıl yapalım?
<clears throat> Neredeyiz?
Geldim. Yusuf abi aşağıda çok var orada ya.
A'da mı?
Ve bombaladım orayı. Yedi onu.
Nerede o? Oy!
Anam anam anam.
dokuz yüz H P'm var şu an. Finn var içeride. Finn var. Sağdan soldan girecekler. Uh! Kaptan Paşa harbiden de paşa ya. Lan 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 gate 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 gate.
Çok level oldu ama. Yeter artık farklı bir şey oynamak.
Ben Assault oynamıyorum ki. Oğlum bak.
Görevimi bitirdim, o yüzden oynamam gerek yok.
Şu aradakileri çekin ya. Öldüm anasını satayım ya. Gençler burası gene geliyor.
Bir savaştı mı? Öldük ha. Bir daha şey yapamadım. Pajma Bey kaçın.
Oh, iki yüz kırk dört H P. kırk player kill strike'ım var.
Oy. İşin kılıcı bizim kılıcımız sapladı bize.
Ölme.
Oğlum şu sağdakini alın ya.
Pajma geldim Pajma. Salladım oraya bomba. Bak şimdi seyret.
Boom. Çok iyi. Oha kaç kill? Eren kill'ime bak.
Abi.
Eren kill'e bak bendeki. <laughs> Ne lan o nereden sıkıyor bunu? <laughs> Allah çarpsın Dota'da şey yapıyoruz ya.
Görüş verdim.
<laughs> Defans oyunu gibi değil. <laughs>
Oğlum diğer taraftan geldiler.
Bakın abi. Silah mermi değiştiriyorum.
Abi geliyorum yanına. Bomba sallayacağım.
Geliyorum.
Ölmeyeyim. Öldüm.
Ölme be.
Öldüm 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 öldüm. Oğlum aradan girmişler. Paşayı bana sal.
Harbiden soldaydı ya.
Aha.
Paşayı sal. Paşayı sal. on dört saniye.
Koruyun oğlum.
Kylo Ren alınabilir diyor. Alalım abi.
<laughs>
Alamadık. Biz de bunu alırız aslan.
Overtime. Let's go. Oğlum çok iyiydi ya. yüz kırk altı kill. Efsane.